Bir geceydi hakikaten. Ee, T E D Vakfı'nın gecesi, depremzede e, çocuklarımız için, anne ve babalarını kaybeden çocuklar için bir araya gelindi bugün. E, bütün gelir onlara gitti biliyorsunuz. Müthiş anlamlı bir geceydi.
Hadise geçtiğimiz Temmuz ayında İmdat parçasına imza attığı ve O Ses Rap yarışmasında beraber jüri üyeliği yaptığı rapçi Murda ile hakkında çıkan aşk iddialarına son noktayı koydu.
O Ses Rap e, çekimleri başladı. Onlarla yoğunuz. Güzel vallahi konserler, her şey güzel gidiyor.
Efendim burada demişken de e, bir evli olmadığına dair şeyler söylendi. Gerçekten evli mi değil mi?
Bunlar gereksiz konular bence.
Sizin de adınız adımlıyor devamlı.
Zaten zaten kendisi yani magazin bu. Biz Murda ile çok yakın dostuz.
Evet.
Ee, Ben onu çok seviyorum. Yapacak bir şey yok. Konuşulacak, yazılacak. Biz alışığız artık. O da alıştı. Zaten o kendi aile durumunu da anlattı. Sakladığı bir şey de yok.
Evet, anlatmıştı en son.
O yüzden hani buradan böyle büyük magazinsel bir şey çıkarmayın, çıkmaz. Çünkü biz çok güzel bir uyum yakaladık ve tabii ki de bir kadın ve erkek arasında o uyumu görünce hemen sevgili olarak yorumlanabiliyor.
Evet. Görünüyor. Evet.
E, o benim canım, dostum. Hakikaten çok güzel vakit geçiriyoruz. Çok güzel şarkılar yapıyoruz ve bunlar benim için çok değerli.
Hakan Sabancı ile birlikteliğiyle gündemden düşmeyen Hande Erçel bu defa da yeni imajıyla çok konuşuldu. Yeni bir proje için kameralar karşısına geçen ünlü oyuncu Hande Erçel'in sarı ve kısa saçları takipçilerini ikiye böldü. Oryantal ve şarkıcı Didem İstanbul'da sahneye çıktı. Didem, Yıldız Tilbe'nin kendisine destek olduğunu, hatta gardırobundaki tüm elbiseleri verdiğini açıkladı.
Bana gerçekten ablalık yapan, e, gardırobuna gidip etiketinde altını çiziyorum. Elbisesinden bunları sahnede giydi diye e, inanın gözlerim doldu, ağlamaklı oldum. Kimse yapmadı. O ablalığı bana kimse yapmadı ondan başka.
Şu anda elli bin T L'lik kaç tane elbise var dolabınızda Yıldız Tilbe'den aldığınız?
Üç tane. Üç, dört tane.
yüz elli bin.
Dört tane elbise var.
Magazin dünyasının en hızlı yürüyen isimlerinden Serenay Sarıkaya'yı jet hızıyla yürürken görüntüledik. Kıvanç Tatlıtuğ'la rol aldıkları dizide Tatlıtuğ'un yirmi bölüm peşin para aldığı iddiasını yalanladı Sarıkaya.
Evet.
Çok keyifli bir yolculuk geçirdik.
<laughs> Çok tatlısınız.
Nasılsınız Seren Hanım?
İyiyim. Sizden ne var ne yok?
Teşekkürler. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Çok kısa konuşalım oyuncu Aile dizisini soralım.
İyiyim, iyiyim. Koşturuyorum ya. Provam var şimdi.
Nasıl geçiyor çekimler?
Çok güzel gidiyor. Çok şükür çok güzel gidiyor. Mutluyuz. Keyfimiz yerinde. Başka işler var. Onlara koşturuyoruz.
Ne gibi işler mesela? Bir dijital platform, başka bir şey mi?
Evet, bir sürü var ama şimdi söyleyemem. Erken daha söylemek.
Hemen gitmeden son olarak Kıvanç Bey'in bir yirmi bölüm peşin aldığı konuşuluyor. Sizin böyle bir talebiniz oldu mu?
Bunlar çok bunlar çok çirkin konuşmalar. Hiç böyle bir şey yok.
Böyle bir şey oldu mu peki?
Hayatımdaki tek kadın.
Anneler Günü kutlu olsun. Anne olmak için e, bir çocuk sahibi olmaya gerek yok. Merhamet duyduğunuz her konuda bence annesiniz. Do- canlı olan, yeşile, doğaya, işte ağaçlara, hayvanlara, ne neye merhamet duyuyorsanız annesinizdir diye düşünüyorum. Sizin de içinizde vardır diye. O yüzden herkesin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Ömür Gedik, ineklerin sütünü insanlar içmesin, yavrularına kalsın dedi.
Sadece insanlar değil, bütün canlıların anneleri çok kutsal. Annelik ortak bir özellik bütün canlılarda. Bu yüzden biz sadece insan için de vurgulamak önemli.
Ziynet Sali hala ana kuzusu olduğunu söyledi.
Zaten günde on defa arayan bir annem var. Hala bu yaşıma geldim. <laughs> Neredesin, ne yapıyorsun <laughs> diye. Ee, tek bir gün olmamalı anneler.